Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'de hatırlayacaksınız 48. hikmette kalmış idik. İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri, dünya sevgisini terk edenin yaptığı amel az olmaz. Masivaya meyillinin ameli ise çok olmaz diyor idi. Şimdi izah kısmında zühd ve takva ile vasıflananların amelleri görünüşte az olsa da hakikatte çoktur ve değeri yüksektir. Dünyayı talep edenlerin amelleri ise zahiren çok olsa da hakikat noktayı nazarından pek az olur diyor idi. Çünkü zahitler diye devam edeceğiz, biz burada kalmıştık ama burada kalp ifadesinin kullanılması dolayısıyla kalbin üzerinde biraz duralım. Kalbi selim. Şimdi ibadet sahibinin kalbi bu ameldeki o toplam kalite yekûnunu ortaya koyuyor. Kalbin hali. Hani sanma ey hace kim senden zer'ü sim isterler, yevme la yenfe'u da kalbi selim isterler diyor. Hani o et parçasının temiz oluşu. O kalbin tedavi olmasıyla kişinin yaptığı amel az bile olsa hakikatte çok oluyor ve değeri yüksek oluyor. Ama kalp tedavi olmamışsa, zahiren çok amel etse de ona bir takım hastalıklar o amele bulaşabileceği için çok bile olsa hakikatte değeri düşük oluyor. Devam edelim. Çünkü zahitler madem ki dünyadan vazgeçmiş ve Rablerinin rızasına rağbet etmişlerdir, riya ve yapmacıklık gibi ihlası yok eden dini afet ve dünyevi karşılıklardan amellerini kurtaracakları yönle ibadetleri ihlas nuruyla nurlu ve makbul olur da artırılıp çoğaltılır. Bakın az önce ifade etmeye çalıştığımız husus. Öyle bir zat düşünün ki dünyadan vazgeçmiş. Hatta Hazreti Mevlana'nın deyişini hatırlayın. İki dünya da yok oldu gitti bende. Bu dünyadan da geçmiş, o dünyadan da geçmiş. O Rabbinin rızası için yaşıyor. Onun derdi kulları Allah'ına, Allah'ı kullarına sevdirmek. O bunun için yaşıyor. O gittiği yerlerden bunun için dönüp geri gelmiş. Bunun için karışmış halkın arasına. Onun derdi rızayı bari. Başka bir derdi yok. Şimdi böyle bir zatın ibadetinde riya, tasannu ve benzer ihlası yok edecek hususlar olmaz. Olmayınca ihlas nuruyla amelleri nurlanır, makbul olur ve çoğaltılır.
Dünyaya rağbet edenlerin amelleri ise dünyevi gaye ve beşeri ücretlerden hali olamayacağı için kuşkusuz eksik kalmış olur. Dahası kabul derecesine vasıl olamayan ameller çok olursa da itibardan düşmüş olacağından gerçekte az sayılır. İbadet sahibinin şayet kalbi tedavisi gerçekleşmemişse, kalbi hasta ise sabahlara kadar da ibadet etse hakikatte o ibadet azdır diyor, çok değildir. Ha etmesin mi, vaz mı geçsin? Hayır, ibadetini etsin. Ama o kalp içinde bir doktora gitsin. Şöyle düşünün, bu şuna benziyor. Bünyesi kanserli bir hasta düşünün. Günden güne eriyor perişan. 24 saatin 8 saatini spora ayırıyor. Sürekli spor yapıyor. Ama vücut içten içten eriyip bitmekte. Yaptığı sporun ona bir faydası olması için evvela bir doktora gitmesi lazım. Kalp doktoru, Ela bizikrillahi tatmainnel kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle itminana erer diyor. Allah'ı zikretmek de böyle kılavuzsuz gidilecek bir yol değil. Devam edelim. Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu vec, amellerinizin kabul edilmesi için yine amel etmek suretiyle ihtimam gösterin. Zira takva ile beraber kabul derecesine vasıl olan amel hiçbir zaman az olamaz. Çünkü cihanın yaratıcısı Allah Teala ihlaslı ve riyasız olduğu için mümin ve muvahhidlerin zikrini çoklukla niteleyerek ey insanlar, ey inananlar, Allah'ı çok zikredin ve münafıklar zümresinin zikrini samimiyetsizlikten dolayı azlıkla tarif ederek insanlara gösteriş yaparlar. Allah ancak pek az anarlar buyurmuşlardır dedi. Muhteşem. Şimdi bakın bir daha geri dönelim. Hazreti Ali Kerramallahu veç buyuruyorlar ki amelinizin kabul edilmesi için gene amel ederek ihtimam gösterin. Takva ile beraber kabul edilen amel az olamaz diyor, az olsa bile. Çünkü diyerek bir ayet-i celleden bahsediyor. Ahzab suresi 41. ayeti celile, ey inananlar, Allah'ı çok zikredin. İhlaslı ve riyasız olduğu için müminlerin, muvahhidlerin zikri çoklukla ifade etmiştir diyor Hazreti Ali. Ey inananlar, Allah'ı çok zikredin. Fakat münafıkların zikri samimiyetsizliklerinden dolayı azlıkla tarif etmiş.
Ve demiş ki insanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı ancak pek az anarlar. Şimdi ilk ayeti celledeki çokluk, zahiri bir kemiyet ölçüsüyle çokluk değil, kabul edildiğinden dolayı az bile olsa çokluktur diyor. İkincisindeki azlıksa zahiren azlık değil ki münafıkların, riyakarların birçoğu belki muhlis kulların birçoğundan daha çok ibadet etmişlerdir. Ki münafıkları, riyakarlıkları anlaşılmasın diye. İtibar görmek için etmişlerdir. Onların çoğu da çok bile olsa azdır diyor. Nisa suresi 142. ayet-i celile. Ashab-ı Resul'ün alimlerinden İbn Mesud radıyallahu anh da bir alim, zahidin iki rekat namazı bütün abid ve müçtehitlerin ibadetlerinden hayırlıdır buyurdu. Daha ne desin? Daha ne desin? Bir Allah dostunun iki rekat namazı bütün abid ve müçtehitlerin ibadetlerinden hayırlıdır buyurdu. Cenab-ı Hak öylesi Allah dostunun arkasında kıldığımız iki rekat namazı